Turizm sektörünün en büyük randevularından Uluslararası Turizm Fuarı Berlin'de kapılarını açtı. Bu sene kırk dokuzuncusu düzenlenen etkinliğin onur konuğu Moğolistan oldu. Ülkenin sloganı ise doğal göçebelik olarak belirlendi.
Wir hatten im letzten Jahr einen Umsatz geschätzt von über sechs Milliarden Euro auf der I T B Berlin.
Geçen yıl ciromuz altı milyar euroya ulaştı. Satın alıcılarla pazarlayıcılar arasında bu sene uygulamaya koyduğumuz hızlı görüşmelerin bu rakamı net bir şekilde artırmamıza yardımcı olmasını umuyoruz.
In diesem Jahr möchten wir das mit dem Buyer Seller Speed Dating toppen und sind hoffnungsvoll, dass wir den Geschäften unserer Aussteller hier nochmal einen richtigen Schub geben können.
Fuarda yüz seksen altı ülkeden toplam on bin katılımcı turizm sektöründeki son gidişatı gözler önüne serdi. Turizmin ekonomisinde çok önemli bir yeri olan Malezya gibi ülkelerse ilginç yöntemleriyle dikkat çekti.
Tourism is the second largest uh, foreign exchange earner in Malaysia.
Turizm, Malezya'nın yabancı döviz gelirinde ikinci sırada bulunuyor.
And uh, last year,
Geçen sene Malezya'ya yirmi yedi virgül dört milyon turist çekmeyi başardık.
we managed to attract uh, tourists, uh, twenty-seven point four million tourists.
Capo Verde gibi daha küçük ülkeler içinse fuar dev kitlelere ulaşılması için kaçırılmaması gereken fırsatlardan bir tanesi.
We have been able to sign an important contract with a promoter that's going to bring Hilton to Cape Verde.
Hilton'ın Capo Verde'ye götürülmesi için bir anlaşma imzalamayı başardık.
So I would say that we will have a face for brand name that magnitude will always attract others.
Bu büyüklükteki markalar her zaman diğerlerini de çekecek. Dünyanın dört bir yanından gelen katılımcıların tek amacı ise bir sonraki tatilinizde sizi ülkelerinde ağırlamak.
Auf der I T B kommt alles zusammen, was in der Tourismusbranche Rang und Namen hat.
İ T B fuarında turizm sektörünün kilit aktörleri bilgi alışverişinde bulunuyor ve önemli kararların alınmasına ön ayak oluyor.
Während zu Beginn Aussteller Verkäufer von den neuen Geboten überzeugen wollen, öffnet die Messe am Wochenende diese Riesen diese Pforten, die dann in einem Schlag Länder aus der ganzen Welt erkunden können.
Ülke temsilcileri ise müşterilerle ilk günden bağlantıya girerek ikna çalışmalarını yürütüyor.
Sebastian Sam für Euronews aus Berlin.